Ne oldu? Niye sinirlendin anneciğim? Kuzum, hoş geldin. Anneciğim, evlenmek istiyor musun? He? Sana koca buluyorum. Evlenmek istiyor musun annem sen? Sana koca alacağım. Sana koca bulacağım. Bak bak gözleri nasıl nasıl bak kulağa şey yapar. Koca lafını duyunca böyle kulakları diktin. He? Evlenmek mi istiyorsun sen? Evlenmek mi istiyorsun? He? Bak bak. Gözleri ışıldadı bak. Seni evereyim mi annem? He? Seni evereyim mi kuzu? Yerim seni, yerim. Serçe kızım, bir bak. En sevdiğin. En sevdiğin annem. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. İçsin bakayım su. Benim kızım içsin bakayım suyunu. Al anneciğim. Al anneciğim. Al kuzum. Al. Su. İçecek mi annem? Al anneciğim. Al anneciğim. İçecek mi? İçecek mi kızım? Anneciğim uç hadi. Uç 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 uç. Uç uç. Aferin sana.
Aferin sana, hadi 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 hadi. Uç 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 uç. Uç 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 uç. Kurban olurum seni ver elini. Uç uç. Uç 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 uç. Uç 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 uç. Uç.
Annem gel. Anneciğim, film izlemeye gidelim mi kuzum? He? Salonumuza gidelim mi? Salonumuza gidelim mi annem? Hadi gidelim, gidelim, gidelim. Hadi gidelim anneciğim. Hadi gidelim anneciğim. Hadi. Hadi.
Aferin benim kızım. Öpücük ver anneye. Öpücük ver anneye kuzum. Oh, öpücük ver anneye. Oh. Ağzını da siler. Ağzını da siler temiz kızım. Öpücük ver. Öpücük ver anneye. Kim varmış burada? Kim varmış burada? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak. Öpücük ver. Öpücük ver anne. Oh.
Affedersin. Çavuş Rataski.
Affedersin. Evet. Kim söyledi benimle konuşabileceğini? Yüzümde bir şey mi var asker?
Sen söyle. Sen söyle.
Çatı. Ne yapıyorsun kız? Evine baskın yaptın mı? Ay. Çatı. Çatı.
Diyecek. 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 Annem benim annem. Kız böyle sevilmekten mi hoşlanıyorsun sen ha? Ha böyle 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 böyle. Gel. Sinirlendin mi? Aa. Sinirlendin mi? Sinirlendin mi sen? Gel. Gel yat. Yat avcuma. Yat annem. Gel. Koş. Koş. Gel. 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 Gel annesi. Öpücük ver. Öpücük ver. Yerim seni. Gel anne. Koş koş koş. Koş anne. Hı. Oh. Tatlı kızım. Gel anneye. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel anneye kuzum. Canım. Aferin. Gel anneye. Gel kızım. Gel kızım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel annem, Serçe Hanım yokken gel. Koş koş. Serçe gelirse ısırır bak, ikimiz de ısırır. Kıskanır annem, koş gel elime gel, koş koş. Koş koş. Koş. Aha da geldi. Aha da geldi. Bak abo. Anneciğim tamam. Tamam, Çiko'yu almayacaktım. Annem seni bekliyordum. Çiko'yu almayacaktım anneciğim. Tamam tamam. Kızma. Kızma anneciğim. Tamam, bir daha olmaz. Tamam anneciğim, bir daha olmaz. Tamam, kızma. Git. Terbiyesiz. Çiko'yu alacağım ben. Gel anneciğim. Gel annesinin balı. Serçeyi almayalım. O ısırıyor. Terbiyesiz. Kıskanç. Kıskanç. Gel bakayım anne. Koş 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 koş. Koş koş. Hey, ne oldu? Bak. Bak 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 bak. Şşt. Kavga yok annem.
Kavga yok anneciğim. Hayır. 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 İkiniz de gidin bakalım. İkiniz de gidin. Gel annem. Koş koş koş. Kıskanma anneciğim. Aa, çok ayıp. Yat hadi. Yat hadi annem. Sinirlenme, yat. Yat hadi anneciğim. Hih, sinirlenme annem. Tamam tamam tamam. Sinirlenme anneciğim, sen yat. Yat annem benim, yat. Kurban olur annen, kurban. Aşkım benim, aşkım. Aşkım benim, aşkım. Hop.
Facebook'una baktım sen oradaysın. Zeytin'de açtım hemen seni ekledim. Sen de kabul ettin. Ondan sonra baktım otobüsün önünde poz vermiş. Benim ağzımda durmuş. Öz dediğim seyahat yazıyor. Ben de dedim ki bunu burada bulurum dedim. Geldim. Her yerde stoklarım nokta net.
Buradan çiçek gelecek, ben ona açılacağım. Ne olursun engelleme. Kız. Hadi kız kız kız. Bir dakika ya. Hadi gitsin gitsin. Dur dur bir dakika dur, ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorum lan? Ya.